Selamünaleyküm. Herkese hayırlı sabahlar. Güneşli, güzel bir Bali sabahından. Şimdi en son evin çekimlerini yaptığımda duvar yoktu. Bilmiyorum farkında mısınız? Bir de içine girememiştik. Şu duvar, şu gördüğünüz sol ve arkadaki duvar yapıldı. Şimdi evin içine gireceğiz. Part iki diyebiliriz buna arkadaşlar. Haydi bismillah. Bitti yani. Bugün pazar ama satış gerçekleşecek bugün. Sebebi de şu. Evi alan hanımefendi öğretmen olduğu için ancak hafta sonları izni var. Noteri biz eve çağırdık. Bunu burada yapabiliyorsunuz. Alış satış işlemlerini hafta sonları noteri eve çağırıp evrakları imzalayıp yapabiliyorsunuz. Ve bu evrak işlerini tabi hafta içi gidip e, sisteme giriyorlar. Şimdi şöyle girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi Endonezya'daki her evde olan salon dediğimiz yer burası. Yani burada salon başlıyor ve şuraya kadar geliyor. Evin içi bu. Şurada bir odamız var. Hem şurada komple mutfak. Buradan bir kapı açılıyor zaten. Bahçeye çıkabiliyorsunuz. Şimdi mutfak, salon tekrar göstereyim size. Bu az önce solumda, şimdi sağımda kalan oda. Şurası giriş kapısı. Tekrar sol yapıyorum salondan. Burada ebeveyn yatak odası. Bakalım lambalarımız aktif. İşte gördüğünüz gibi biraz daha büyük ve içeride tuvaleti, banyosu var. Normal Endonezyalıların stilinde. Yalnız şunu belirteyim. Bu ev seksen metre. seksen metrekare. Ve burada bir de bir çocuk odası var. İsteyenler için. Yani totalde üç oda burası. Burası çocuk için.
Şurada da bir tuvaleti var. Şimdi totalde bu ev üç oda, bir salon, bir tane genel tuvalet var. Ee, işte misafirler için falandı filandı. Bir tane de ebeveyn yatak odası var. Şimdi bu daire seksen metrekare. <clears throat> Ben bakıyorum YouTube'da yetmiş metrekare arsaya veya yüz metrekare arsaya otuz üç veya otuz altı metrekare, hatta yirmi üç metrekare daire yapıyorlar, yani kutu gibi. Ki şahsen ben öyle yaşayamam. Hiçbir Türk'ün de yaşayabileceğini zannetmiyorum. Onlar seksenlerde doksanlarda gecekondu hayatı yaşayan insanların evi bile bunların yaşadığı evlerden büyük. Bu arsa yüz elli metrekare arkadaşlar. Kendisi dairenin seksen metre. Duvarı yükselttik. Bu kadar. Burada da bir duvarımız var. Ee, şuraya bahçe yapabilirsiniz, garaj yapabilirsiniz. Ne bileyim üçe üç duvarı yükseltip ufak bir yüzme havuzu da koyabilirsiniz. Artık alan kişiye kalmış. Böyle dağ başı değil. Geçen sefer de gösterdiğim gibi her yer ev dolu burada. Bayrağı gördünüz, sol tarafa girdim mi şehrin içine üç dakika, sağ tarafa döndüğünüz zaman okullar var. Yani şöyle diyeyim size, şehrin dışında veya balık hallerinin olduğu yerler değil. Bir on bin dolara, on iki bin dolara, on beş bin dolara işte daireler var, evet. Ama yaşayamazsınız abi. on bin dolara daire yok ki ya. on bin dolar ne yapıyor burada? yüz elli yüz altmış juta yapıyor yani. Buranın parası da yüz elli milyon. yüz elli milyona çoğu yerde arsa alamıyorsunuz yani. yüz metrekare toprak alamıyorsunuz. <clears throat> Her gördüğünüze inanmayın. Ee, gösterdiği atıyorum toprak yüz metredir ama içine otuz metre otuz beş metre daire dizmiştir. Sırf güzel görünsün diye dubleks yapmıştır. İçeri girdiğiniz zaman basıyor insanı, rahatsız ediyor. Ee, ekstra bir şeyler sormak isterseniz soru cevap da yapabiliriz.